Bir saniye. Yani planın herhangi bir yerinde Arya söylenecek ve bu ben değilim, öyle mi? Dalga mı geçiyorsun? Ben kaç noktan senin sesin ya?
Abi sen iyi misin?
Açıkçası çok iyiyim Aşağıya.
Bütün gün domuz pisliği temizliyorsun.
Bu benim için bir terapi. Anlıyor musun? Yeni bene bir merhaba gibi bir şey. Bu gece Bongomya'da devrim olacak.
Ne? Devrim mi?
Sabrım gün geçtikçe tükeniyor.
Kadın, sağ solu yapıştıracağım artık sana ha.
Ay gerçekten çığlık atacağım. Senin gibi benim de kaybedecek hiçbir şeyim yok.
İsyan ateşini harıl hurul ben harladım.
Vay be!
Bongomya, Bongomyalılarındır!
Bir zamanlar bir prenstiniz ha?
Ben hala bir prensim de.